Yüzlerce, binlerce yıldır insan kendini anlamak, varoluşunu sorgulamak için sayısız yol aradı durdu. Felsefeyle düşündük, bilimle evrenin sırlarını araladık ama sanat, ah sanat bambaşka bir şeydi. O bazen bir sorudan ya da cevaptan çok daha fazlası oldu. Sadece hissettirdi, ruhumuzun en derin tellerine dokundu. Ve bütün bu süreçte değişmeyen tek bir şey vardı. Yaratan, hayal kuran, hisseden hep insandı. Sahnenin tek sahibi bizdik.
Ama işte şimdi tarihte ilk defa o sahne sallanıyor. Yaratma eyleminde kurduğumuz o tekel belki de elimizden alınıyor. Makinalar bizim yerimize düşlemeye, bizim adımıza üretmeye başlıyor. Bu yüzden bu yolculuğa başlarken o en temel soruyu sormamız lazım, hem de tüm çıplaklığıyla. Sanat, o insana ait ruhtan, bizim kusurlarımızdan, o anlık hislerimizden koparsa geriye kalan şeye hala sanat diyebilir miyiz?
Bakın, bu büyük sorunun peşine 6 adımda düşeceğiz. Önce ruh ve makine arasındaki o temel gerilime bakacağız. Sonra algoritmaların sanat dünyasındaki inanılmaz, sessiz zaferlerine tanık olacağız. Oradan kusursuzluğun o soğuk ama çekici yüzünü tartışıp yaratıcılığın yeni sahibinin kim olacağına kafa yoracağız. Ve evet, o vurucu soruyu soracağız. Biz sanatın son insanları mıyız? En sonda da cevabı olmayan, doğrudan bize dönük bir aynayla bitireceğiz.
Hadi başlayalım. İlk durağımız ruh ve makine. Bakın, tam o eşikte duruyoruz. Binlerce yıldır yaratma eylemi sadece bize aitti ama artık değil. Tarihte ilk defa bu kadar ciddi, bu kadar gerçek bir meydan okumayla karşı karşıyayız. Makinelerin bizim için hayal kurduğu bir çağdayız. İşte bu durum sanat dediğimiz şeyin en temelini, kökünü sarsıyor.
Peki bu tartışmanın tam kalbinde ne var? Çok önemli bir kelime var. Aura. Walter Benjamin adında bir düşünür ortaya atıyor bunu. Ne demek aura? Şöyle düşünün, bir tablonun karşısında duruyorsunuz ve içinizde bir şeyler kıpırdıyor ya, işte o tarif edilemez his, o eserin biricikliği, özgünlüğü, kopyalanamayan ruhu, işte bu kelime, aura, bu yolculukta bizim pusulamız olacak. Unutmayın.
Teoriyi bir kenara bırakalım, şimdi sarsıcı gerçeklere gelelim. Algoritmaların sanat dünyasını nasıl sessiz sedasız ele geçirdiğine dair duyduğunuzda yok artık diyeceğiniz birkaç olaya bakalım. Çünkü bu artık bir bilim kurgu filmi değil, şu an olan bir şey.
İlk vakamız Kaliforniya Üniversitesi'nden. David Cope adında bir müzik profesörü var, yıllarını verip bir algoritma geliştiriyor. Ama bu sıradan bir program değil, sadece müzik kurallarını öğrenmiyor. O kurallarla sıfırdan yepyeni eserler yaratıyor. Hem de ne eserler? Operalar, konçertolar, senfoniler. Düşünebiliyor musunuz? Bir makine oturup beste yapıyor.
Şimdi sıkı durun. Bu algoritma ne kadar üretken? Sadece bir günde, evet, bir günde müziğin devlerinden Johann Sebastian Bach'ın tarzında tam 5000 tane koral besteleyebiliyor. 5000! Bir insanın ömrüne sığmaz. Ama asıl şok edici olan bu değil.
Bir müzik festivali düşünün. Uzmanlar toplanmış, onlara bu algoritmanın bestelerinden birini dinletiyorlar ama kimin bestesi olduğunu söylemiyorlar. Sonuç? Uzmanların hepsi bunun Bach'ın kayıp, hiç duyulmamış bir eseri olduğuna karar veriyor. Makinanın kodu bir dehanın ruhuyla karıştırılıyor. İnanılmaz değil mi?
Müzikten çıkıp görsel sanatlara geçelim. Théâtre d'Opéra Spécial. Bu eser, Midjourney isimli bir yapay zekaya verilen birkaç kelimelik komutla yaratıldı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? ABD'de büyük bir sanat yarışmasında yüzlerce gerçek sanatçının eserini geride bırakıp birinci oldu. Ve işin en can alıcı noktası, jüri bunu bir insanın değil de bir makinanın saniyeler içinde yaptığından tamamen habersizdi.
Ve geldik en provokatif, en cesur hamleye. Sanatçı Boris Eldagsen, dünyanın en prestijli fotoğraf ödüllerinden birini, Sony Fotoğraf Ödülleri'ni kazanıyor. Hem de yaratıcılık kategorisinde. Sahneye çıkıyor, ödülü kabul ediyor ve bombayı patlatıyor. Bu fotoğrafı ben çekmedim. Tamamen yapay zeka ile ürettim diyor. Amacı ödül falan değil. Bütün dünyaya şunu sormak istiyor. Ey uzmanlar, madem siz bile gerçeği sahteden ayırt edemiyorsunuz, o zaman sanat nedir bana bir söyleyin.
İşte tam bu an. Bach'ın ruhuyla makinenin kodunun, insan emeğiyle algoritmanın çıktısının birbirine girdiği o kırılma anı. Hani başta konuştuğumuz o aura vardı ya, Walter Benjamin'in o biriciklik, o ruh dediği şey, işte o şu an gözlerimizin önünde sessizce buharlaşıyor. Artık ayırt edemiyorsak o auradan geriye ne kalıyor ki?
Bu durum bizi kaçınılmaz olarak bir sonraki durağımıza getiriyor, kusursuzluğun soğuk cazibesi. Şimdi biraz mükemmellik ve kusur üzerine düşünelim. Çünkü sanatın geleceği bu iki kelime arasındaki o hassas dengede gizli olabilir. Düşünsenize, sanatı güzel yapan neydi bugüne kadar? Belki de kusurlarıydı. Ressamın fırçasındaki o minik titreme, şairin bile isteye seçtiği o hatalı ama vurucu kelime, müzisyenin sahnede içinden gelerek yaptığı o anlık doğaçlama. Bunlar hata değildi, bunlar insanın imzasıydı, sanatçının nefesiydi. Oysa yapay zeka, o doğası gereği kusursuz, hatasız.
Bakın, bunu daha iyi anlamak için sanattan çıkıp hayati bir alana bakalım. San Francisco'da tamamen robotların çalıştığı bir eczane var. 2 milyon reçeteyi sıfır hatayla hazırlıyor. Sıfır. İnsan eczacının hata payı ne kadar? İstatistiklere göre %1,7. Ya da kanser teşhisi. IBM'in yapay zekası Watson, belirli kanser türlerini %90 doğrulukla teşhis edebilirken, bu oran en uzman onkolog için bile yaklaşık %52'de kalıyor.
Şimdi, tıpta bu kusursuzluk hayat kurtarır, buna kimsenin itirazı yok, bu harika bir şey. Ama soru şu, sanatta da aynı şey geçerli mi? Teknik olarak mükemmel, hiçbir fırça izi titremesi olmayan, hiçbir notası şaşmayan matematik gibi bir eser bizi gerçekten büyüler mi? Yoksa o kusursuzluğun ruhsuz soğukluğu bizim eserle kurduğumuz o sıcak, kişisel ve duygusal bağı tamamen yok mu eder?
Geldik dördüncü, belki de en kışkırtıcı bölüme. Yaratıcılığın yeni sahibi.
Burada yaratıcılık kelimesinin anlamının gelecekte nasıl kökten değişebileceğini ve bunun sanatçı için ne anlama geldiğini keşfedeceğiz.
Yaratıcı süreç binlerce yıldır belliydi. Düşlersin, hissedersin ve yaratırsın. Fırçayı, kalemi, enstrümanı eline alırsın. Peki ya gelecekte bu süreç komut girmek haline gelirse? Geleceğin sanatçısı belki de tuvali boyayan değil, bir algoritmaya en doğru parametreleri giren, en şiirsel komutu yazan kişi olacak. Yaratıcılık hissetmekten çok bir makineyi yönlendirme becerisine dönüşebilir.
Ve işin daha da rahatsız edici distopik bir boyutu var. Yapay zekanın ürettiği eserlerin fazla mükemmel, fazla soğuk bulunduğu bir gelecekte bu eserlere kasıtlı olarak kusur eklendiğini hayal edin. İnsan hatası efekti adı altında bir makinenin ürettiği şarkıya hafif bir detone vokal, bir resme hafif bir fırça titremesi efekti kodlanabilir. Kusurun bile bir simülasyon haline geldiği bir dünya.
Belki de bir gün müzelerin duvarlarında bu tür etiketler görmeye başlayacağız. Bu eser tamamen insan eliyle yapılmıştır. Yapım süresi 3 yıl. Hata payı %100 insana özgü. Ve belki de tam o an çok ironik bir şekilde şunu anlayacağız. Sanatta asıl değerli olan, asıl aradığımız şey hiçbir zaman kusursuzluk değildi. Bilakis o kusurun ardında yatan insani ruhtu.
5. bölümle devam ediyoruz. Bu başlık, sanatın son insanları sadece dikkat çekici bir metafor mu yoksa içinde geleceğimize dair ciddi ve acı bir uyarı mı barındırıyor? Bu soruyu tüm derinliğiyle inceleme zamanı.
Walter Benjamin yaklaşık bir asır önce sanat eserlerinin mekanik olarak kopyalanmasıyla oralarını kaybedeceğinden endişe etmişti. Onun temel kaygısı teknik yeniden üretimdi. Fakat muhtemelen günün birinde algoritmaların sadece var olanı kopyalamayıp kendi başına estetik üreteceğini, hatta acı ve isyan gibi en karmaşık duyguları taklit edeceğini hayal bile etmemişti. Bizim yaşadığımız şey Benjamin'in endişesinin çok ötesinde bir devrim.
Ve işte belki de tüm bu tartışmayı özetleyen en akılda kalıcı, en tüyler ürpertici vaka, müzik tarihinin en ikonik, en trajik gruplarından Nirvana. Solistleri Kurt Cobain'in zamansız ölümünden ve grubun dağılmasından 10 yıllar sonra ortaya yepyeni, daha önce hiç duyulmamış bir Nirvana şarkısı çıkıyor.
Şarkının adı Drowned in the Sun. Bu şarkı grubun tüm diskografisini, şarkı sözlerini, Kurt Cobain'in vokal tarzını, gitar rifflerini analiz eden bir yapay zeka tarafından bestelendi. İşin inanılmaz yanı ise şuydu. Dinleyen pek çok Nirvana hayranı, bunun grubun daha önce yayınlanmamış bir kasada unutulmuş kay bir şarkısı olduğuna inandı. Makine, sadece müzikal bir tarzı değil, bir grubun ruhunu, acısını, isyanını da taklit etmeyi başarmıştı.
Bu durum şu soruyu kaçınılmaz kılıyor. Eğer üretim sürecinin merkezinden insan, yani acı çeken, sevinen, hayal kırıklığına uğrayan o varlık çekilirse sanat neye dönüşür?
İnsanın acılarının, sevinçlerinin, kolektif hafızamız olmaktan çıkıp makinaların yeteneklerine sergilediği soğuk, ruhsuz bir teknik gösteriye mi dönüşecek?
Ve geldik son bölüme. Bir cevap vermek, bir hüküm bildirmek yerine hepimizin yüzüne tutulan o cevapsız aynaya bakacağız. Çünkü bu sadece sanatın değil, insanlığın geleceği hakkında hep birlikte düşünmemiz gereken bir sorgulama.
Karşımızda iki temel yol var gibi görünüyor. Teknoloji, insanın yeteneklerini artıran, yaratıcılığını destekleyen güçlü bir araç olarak mı kalacak, yoksa en insani alanlarımızı, yani sanatı, duyguyu, yaratıcılığı devralan ve insanı yavaş yavaş sahnenin kenarına iten otonom bir aktöre mi dönüşecek? Bu, bizim vereceğimiz kararlarla şekillenecek bir gelecek.
Ve bu yolculuğu, başladığımız yere dönen ama cevabı olmayan o nihai soruyla bitiriyoruz. Mükemmelliğin bir standart, kusurun ise bir efekt olarak kodlandığı bir dünyada, sanat, binlerce yıldır olduğu gibi hala insanın ruhuna tutulmuş bir ayna olma işlevini sürdürebilir mi? Yoksa o aynada artık sadece kendimizin bir yansımasını değil, bizi kusursuzca taklit eden bir makinenin soğuk, ifadesiz yüzünü mü göreceğiz?